Koşarak başlıyoruz güne.
Günaydın. Sabahın kaçı biliyor musunuz? 5:45. Aa, biri bana vurdu. Arkadaşlar bu da koşmuyor arkadan.
Aa, biz Seul'e gidiyoruz. Bilin istedim.
Defa 3 dakika varken bakın 6 bilmiyorum kaç 02 mi 15 mi? Ah. Metro bekliyoruz.
Ha.
Şu an saat aktarma yapacağız. Hislerini alayım.
6.30 Hesang'dayız. Arkadaşlar 2.30'da uyudum. 5.30'da uyandı.
İlk defa
Dur dur, nereye gidiyorsun? Ha, sen neymişsin?
Gimhe. Buradan yukarı mı çıkacağız? Kanka transfer diyor Gimhe. Light rail. Böyle havadan gideceğiz. Şimdi yürüyor. <laughs> Mintoş. Yapma etme.
<laughs> No, burada mı?
Evet kanka.
Burası mı?
Evet çıkın. Çıkın.
Basıyorum. Basıyorum.
Sizinle birlikte geçtim.
Ay.
Şu an yapışık ikizler gibi olduk ama 300 aslında. Şuna bakar mısınız?
Aynen. Bu düz geçen.
내리실 문은 오른쪽입니다. This stop is 귀방미래식대.
Biz sürekli koşuyoruz, neden ya? Bir kere erken kalkalım, erken gidelim, erken olsun her şey.
Aslında erken kalktık.
Ha?
Ama 3 kişi çıkmadı.
Evet tabii canım. Aynen. Ama neyse 20 dakika içinde çok rahat oluruz yani gibime geliyor.
İş.
Beş.
Ay. Bakar mısın? Bot, terlik falan. Sağdaki Koreli. Sağdaki Koreli. Soldaki Türk. Türkiye'nin bağrından kopup gelmiş. Biz havalimanına geldik bu arada. Ölüyorum. Bu maskeden dolayı gerçekten çok. Merve diğer tarafta fotoğrafları şu an.
İnelim de şimdi çıkalım diye. Dört bakıyorum ya.
Çok kötü. Birazdan görüşürüz.
Ben atayım sana. Uçakta sıraya girdiler. Ben sadece Türkiye'de <laughs> zannediyorum çıkarken.
Hayır, burada çok sıraya giriyorlar ya. Çok garip.
Herkes hayır kalktı şey sırasına girdi.
İnmek sırasına.
İnmek için, dışarı çıkmak için yani. Çok şaşırdım.
Ay çok saçma ya. Otur oturduğun yerde. Ben asla hiçbir sıraya girmem. Otururum en sonuna kadar. Sıranın en sonuna kadar beklerim ya.
Ben de ya.
Ya tamam, benim sülalem rahat.
Uçağa binmek için bile bekledik yani. Dediler.
Ben ısmarlama bekliyorum.
Ve yapacak bir şey yok. Beni getirdiler buraya.
<laughs> Burada bırakırım, geri alırız.
Yok, geri bir dönüş biletim de var.
<laughs>
Dıt tıt için de para da basıveririm otobüse gidecek kadar.
O kadar gidersin, biz gezeriz.
<laughs> Yeter.
Kanka 20 bin won mu yükleyeyim?
Kanka 20 yükle.
Değil mi?
<laughs>
Neredeyim ben? Seul'desin. No.
Arkadaşlar Merve 1.70 olduğuna bize inandırmaya çalışıyor ama bilemiyoruz.
1.70'im.
Bir ölçün de gel.
Tamam ve avukat mantığı sormuyorum, öğrenmiyorum.
Ben de 1.70'im. <laughs>
Ben de bir
Ben de 1.70'im. Şimdi bir şeyler aldık. Ay bu makyaj sıfır. Doğalız arkadaşım biz. Biz doğalız ya.
<laughs>
Aç, aç yüzünü.
Biri var mı?
Şimdi bir şeyler aldık. Biz böyle sandviç falan aldık. Böyle Han Nehri'nin kenarında yiyeceğiz. <laughs> Arkadan club sesi geliyor ya. Amca
Ama çok ilginç. Göster amcayı şöyle aşağıda şu yanda. Gösterebiliyor muyuz ki?
biz göremiyorlar.
Sen şöyle.
Busan'la acışlara alışmışız biz.
Evet, adam böyle saçı boyalı falan olunca biz bayağı bir şaşırdık açıkçası.
Böyle
Lavine'nin tespitiydi. Yani.
en büyük fantezi ne biliyor musunuz? Dilenci olmak istiyor.
Hem de Han Nehri'nde. Götümüzü yiyeceğiz.
Tamam zaten dedim ya çime oturalım diye. Aa şurada kare bir şey var.
Aa, orada merdivenler var.
Kare bir şey var şurada güneş.
Galiba merdiven var. Merdivenin
Şuraya geldik. Han Nehri'ndeyiz. Şu nedir? Bu nedir? <laughs> Lavin arkadaşım, mimar olarak bunun ne olduğunu anlatır mısın?
Merve abi. <laughs> Kore'nin girişi.
<laughs> Arkadaşlar, ikinci fantezini söyler misin kanka bize?
Mi?
Ne olur.
Ben fantezi falan
Kendi halinde <laughs>
Dünyayı
Ne olur biz kendi söylesin kanka.
ne kadar bir sen mi söyle?
Bak seni göstermiyor.
Kankacığım, dünyayı temizlemek istiyorum. Bana küre şeklinde versinler. Şöyle bir saatliğine bir temizleyeyim yani. Ne olur.
Ama senin boyutun yetecek mi ona?
Kanka büyük olayım işte ya.
<laughs>
Sen ne benim boyutuma takıyorsun?
Şimdi bunların hepsini yiyeceğiz. Yine aslında vallahi çok bir şey almadık. Tuzlu çok bir şey almayınca çok bir şey almadığımızı düşünüyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar? Sosyal medya.
Sen ne yapıyorsun?
Sosyal medya. Ben YouTube çekiyorum. Ben size hizmet ediyorum arkadaşlar. Bunlar sürekli böyle bakın. Çıt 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 foto foto falan. Ne bu işler ya? Birazcık ya konuşun ya, iletişim kurun ya.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Boş yap.
Bu traditional bir geleneksel bir Kore ekmeği diye geçiyor.
Bunu Tongyeong'da yerken de anını demiştik.
Bunlar
Aynı anını demiştik.
evet.
Anını.
Bu zaten kimbap. Diğeri de işte waffle, croffle bu. Kruvasan ve sandviçlerimiz ve kahvelerimiz var.
Aynen. Hadi bize afiyet olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geri gel. Geri gel, makyaj yapacağız. Koş. Herkese Allah Merve'nin enerjisinden nasip eylesin. <laughs> Bunlar da biz. Bunlar da biz.
Şimdi makyaj yapacakmışız.
Evet, Han Nehri'nde makyaj yapacağız.
Burayı göstermek zorunda. Annelerinde makyaj keyfi. Yeah! Ay çok güzel kokmadı mı?
Ne?
Gel kankam.
Ramen. Kanka çok güzel koktu.
Abartma Merve Nur, tokuz biz.
Yesek mi?
Yok. Ay şimdi koku gelmiyor bana ya.
Çok güzel koktu ama değil mi? Değil mi? Ama bir güzel.
<laughs> Geçmiyor ladın.
Gelin istedim.
Biz şimdi gideceğimiz kafeye doğru yol aldık. Ben yine ses yerinden de kapıyorum çünkü <laughs> neden?
Neden?
<laughs> Tripodu takmadık.
Çünkü tripod cebimizde olması gerekiyor.
<laughs>
Neden kullanalım ki?
Neden kullanalım? Neden var tripod?
Mesela mikrofon neden kullanalım ki?
Makyaj yaptık bu arada. Görmek ister misiniz?
Aa bakın.
Durun hemen dışarı çıktığımız, şuraya gittiğimizde gösteririz.
Tamam. Tamam.
Ay ne yapayım?
Girdim o kadar dibine gösteriyordum.
Bir şey daha.
Ben Yunan'ım.
Aslında baba tarafım Katarlı da benim. Çok sorun yok.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar, arkadaş Maraşlı biliyorsunuz ki. Ve normalde aslında Maraşlı değil, Siirt'ten gelmiş. Ve babası mafya.
What? What?
Ve aslında babası aşiret babasıymış. Evlendirmeye kalktıkları için buraya gelmiş.
Evet, kaçtım geldim.
Kaçtı geldi.
Bir Kuzey Kore hikayesi yazacağım.
Ay.
<laughs> Niye Kuzey Kore?
Kuzey Kore'den kaçanlar var ya.
<laughs>
Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bakın şimdi ne diyor.
Duymadım. Merhaba. <laughs> Annyeonghaseyo dedin değil mi?
Ben mi?
Ha?
Merhaba dedim.
Ben de merhaba dedim.
Ben nerede ya?
Oh fuck.
Şey mi?
İlk master için geldiğimizde Seul'e, Chuseok'ta seyahat etmeye gelmiştik. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı bir yer. Oyuncakçı. Böyle oyuncakçılar var. Böyle kapıları falan var yani. Genelde çok tatlı yerler var.
Şurası çok güzel. Ekmekler çok güzel gözüküyor.
Şurada mı? Burada bir Allah'ım çok kalabalık da. Bak ben sana dedim kanka çok kalabalık olacak diye.
Hayır. Hayır, gideceğim.
Hadi bakalım. Geldik arkadaşlar. Ha?
Uzun gibi mi?
Dolu gibi mi? Sensin dolu ya. Arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum şimdi. Şimdi biz tuvalete kadar gittik. Çünkü bize dediler ki bu arada 12'de açılıyor. Ve tam girdik. Biz sonra en son 4 masa var zaten gitmek istediğimiz yerde. Biz de 5. masayız ve yazmamız gerekiyor ama düşünün şimdi Türkiye'de eğer birileri bir kafeye oturursa ve daha yeni açıldıysa o kafe, yani maksimum 25 dakikadır oturuyorlarsa büyük ihtimalle bir saat en az ya da 1,5 saatte oturacaklarını suppose edersiniz. Ne demekti? Umarsınız, beklersiniz. Hani bizde böyledir. Ama hani burada öyle değil. Bunu da biliyorduk ama dedik ki hani bir de kalkarlar. O yüzden bir yakında bir metronun tuvaleti var. Tuvalete gidelim dedik. İşte ondan sonra tamam hadi tuvalete gittik. Bir anda aradılar. Direkt kalkmışlar yani 40 geçe kalkmışlar. Yani 40 geçe 40 dakika oturmak için niye evinden kalkıyorsun? Hadi evin yakınsa okey de. Bugün pazar günü 40 dakika oturmak için neden evinden bu kadar böyle süslenip püslenip çıkıyorsun? Geçemedim. Ondan sonra ben de bir tık benim ayağımda da şeyler var. Böyle hafif topuklu botlar var sesi geliyorsa. Ondan sonra ben de kızlara dedim ki 10 dakika içinde gelmemiz gerekiyormuş. Çünkü çok fazla sirkülasyon olduğu için içeride bu sebeple çabucak gitmesi gerekiyormuş insanların. Sonra ben de kızlara dedim ben o kadar hızlı yürüyemem. Siz önden gidin. Ben gelirim dedim. <laughs> Şimdi onlar önden gidiyorlar. Vallahi gerçekten bana depar attılar. Yani benden bir 5 dakika önce orada olacaklar. Ben de yürüyorum arkada. Arkadan yürürken de böyle bir anlatayım, video çekeyim istedim. Öyle. Kafede görüşürüz. Şimdi geldik. Kimseyi gösteremiyorum çünkü herkesin maskesi.
Çıkık. O yüzden de mekanı gösteremiyorum. Ama
Sen nerede oturmak istiyordun?
çok güzel bir yer. Şu tarafta kankacığım. Arkadaşlar son durumumuz bu. Çok aşırı gerçekten çok gelmek istediğimiz bir kafeydi Merve'yle. Mobilyaları çok tarz çünkü. Geldik, bir şekilde yer bulduk. En azından oturmak istediğimiz yere oturduk diyelim. Böyle genelde fotoğraflar bu şekilde çekiliyor. Bir tarafa toplanıyor. Sesim kısıldı. Neden olduğunu anlamıyorum.
Bence benim bayağı çok ilginç bir şey. Böyle sert yani. Karamelize gibi. Tadını merak ettim. Karamelize gibi.
Sen karamel sevmezsin.
Yani.
Ben çok sıcakladım arkadaşlar.
Üstü çok garip.
Bakın ellerimde. Ya bu yüzükler çok güzel değil mi? Ve çok uygun fiyatlı.
Krema çok güzel.
Güzel mi? Bana da verir misin? Bakar mısınız? Hep böyle. Ben bunu da verir misiniz diyorum. Vermiyor.
Hayır, illa tutturdu bana ice latte'mi vermedi. O benim dedi, vermeyeceğim.
Bana ver.
İçirmeyeceğim Ece'ye.
Bana da ver. Hı.
Ben?
Hı? Gel. İstiyor musun?
Makyajım akmış galiba.
Benim bir şeyler olmuş sanki. Saçım başım dağılmış gibi. Oturduğumuz yerde. Bir bomboş. Az önce boştu, kimse yoktu. Şimdi 3 team geldi. 3 team.
Biz birazdan kalkacağız arkadaşlar. Şimdi birazdan.
Biz birazdan döner de mi edeceğiz? Ben şey gibi hissediyorum. Akşam yemeği vakti gelmiş gibi hissediyorum. Çünkü normalde hani bu kadar erken başlamıyoruz haliyle güne.
Aynen.
Kim başlar ki?
Aynen.
O yüzden.
Buraya geldik. Boş yer var mı acaba? Var galiba. Okey. Şimdi kahve içeceğiz. Merve her zamanki gibi. Yalnız çantalarımızın uyumlarına bakın.
Evet ya, değil mi? Çok bayıldım. <laughs> Çok heyecanlıyım ve gerçekten insanlar da böyle düşünüyor bence ve ben de düşünüyorum. Bence bizim kahveye bağımlılığımız var ve benim var bence de.
Benim var ama hani benim ofistekiler de bağımlılığım olduğunu düşünüyorlar.
Aynen. Ofiste bile yani küçük paketlerde sürekli yapmak artık cidden bağımlılık yarattı.
Hı. Çok güzel bir yere geldik. Böyle bir tablo var hatta. Please do not lean on the artwork yazıyor. Tabii ki de.
İçimdekini çıkardım. Siyah bir tane kazak. Gelirken siyah kazak, beyaz gömlek vardı üstünde. Sonra beyaz gömleği çıkardım. Sonra siyah kazağı çıkardım. Şu an her şeyi çıkarmış bir şekilde oturuyorum.
Ben sadece gömleği çıkardım, en azından bu kaldı.
Ay çok sıcak ya. Gerçekten çok çok sıcakladım bugün. Yani şeydeki Busan'daki gibi olmadı.
Ay, ama buranın havası farklı ya zaten, bunu konuşmuştuk.
Ya evet.
O, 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 o. O da biliyor. O, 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 o.
Metro. İndik. Geldik. Şimdi döner yemeye gidiyoruz. Ne haber? Merve.
İyidir canım, senden ne haber?
Merve'nin en büyük dileği döner yemekti. Yarın Merve'nin doğum günü, yani 12 Nisan.
Yeah.
Bugün de bildiğiniz üzere <laughs> 11 Nisan. Ve şimdi o yüzden döner yiyeceğiz. Merve döner yiyecek. Kocaman bir döner.
Yes.
<laughs>
<laughs>
Yes.
Ne?
Yes. Yes.
Yaş 5.
No, yes, you.
Yes, yes.
You. Yorulduk ya. Gerçekten sabah çok erken kalktığımız için gerçekten yorulduk.
Nereden gideceğiz? Buradan sıraya girdik.
Ay, sabah 5.30'da kalktık.
Merdiven.
Bizi koşarken gördünüz. Ay, sabah like
Like. Önümüze geç.
ah, yaklaşık bir 2'ye kadar falan enerjimiz tamdı ama ne zaman kafeye gittik.
Geç kanka geç.
İlk kafeden çıktık. Allah.
Biraz daha yorgunuz. Çünkü oraya da yürüdük.
Bayağı. Ben bayağı yorgunum ya. Ayağımdaki ayakkabı da biraz vuruyor açıkçası. O yüzden dönercide görüşürüz inşallah, ben şarja takabilirim.
Şimdi bir de sabahtan beri aslında adam akıllı bir şey de yemedik. O yüzden de bence açız.
Olabilir. Bakın yine makyajım aktı.
Yani açız derken enerji. Yani sabah kaçta yaptık? Ha, buraya gelince yaptık. O kadar abartmayayım canım. Ölmedik ya.
Hadi görüşürüz o zaman.
Bir dakika. Bir dakika. Hello. <laughs> Şimdi buraya geldik. Burası bizim en favori yerimiz gerçekten.
Türk kartı. O yüzden direkt geçmeyebilir. Biraz beklememiz yani.
Şimdi pilav, kebap, lamb yiyeceğiz. Ya da ben mix mi yesem bilmiyorum. Şu an çok kararsızım. Aslında family varmış ama biz pilavlı yemek istediğimiz için birazcık şey oldu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. <laughs> Siz nasılsınız?
Biz de çok şükür. Sizleri burada gördüğümüz için çok sevindik gerçekten.
Evet, çok teşekkür ederim.
Burası Sultan Kebap bizim favorimiz by the way. Neden 3 Türkken sürekli İngilizce konuşuyorum bilmiyorum. Neden ama burası bizim favorimiz cidden.
Yemeklerimiz geldi, bize afiyet olsun. Burada bulabileceğiniz en iyisi gerçekten.
Gerçekten çok, ay şu an çok mutluyum ya, lütfen gerçekten.
Ben de elimi dezenfekte edeceğim.
Biz de şimdi ikram çayla baklava
İkram etmişler.
ikram ettiler.
Kanka bir de
Bir göstersin. Doğum günüm olduğunu söyledik de.
pardon, YouTube mu? Ay.
Evet. Doğum günüm olduğunu söyledik de. Çok tatlış değil mi ya? Çok mutluyum şu an.
Evet.
Biz de diyorduk bir arkadaşımızın daha, yani aynen arkadaşımızın daha yeri var sevgili diye. Onun da YouTube kanalı var. <laughs> Onun yanında bir baklava yiyelim dedik.
Sevgilinin yanına uğrayacaktık ama yine bir merhaba deriz oradaysa.
Merhaba deriz ama ya bence de.
Ben baklavayı her ne kadar yiyemesem de kutusu çok güzel ya.
Aynen.
Şimdi çay içip baklava yiyeceğiz arkadaşlar. Yemedim. Arkadaşlar burada bir tane cookie var. Bu yani Kore'nin ve yediğim, evet, peanut butter.
Peanut butter mı?
Peanut butter Nutella değil miydi ya?
Aynen, seninki öyle bir şeydi.
Ya da peanut butter'dı direkt.
İkincisi ben önünüzden bana koordinat girin.
Kankalar. Koordinat.
Ece'nin torbasından bu sallanıyor.
<laughs> Kankalar.
Hı.
Şimdi Hannam'a gidiyoruz.
Düz mü? Böyle dümdüz mü kankası?
Hı.
Evet kankam. Hannam'a doğru gidiyoruz.
Kanka bir tek adı
Burası ne kadar güzel duruyor.
değil mi? Şu salak şeyi çok sevdim. Şu salak şeyi.
Şurası.
Neresi? Bu değil mi?
Hayır kanka, şurası bak. Biz Ece ve Merve.
<laughs> Bir ton yer var. Peki benim doğum günüm. Birazdan.
Birazdan <laughs> böyle bir şey bulduk burada.
Evet. Tesadüfen. Çok mutlu oldum şu an.
Gideceğim yerini sormuşum.